Diego Maradona, bize altmış yaşında Tanrı'nın elini gösteren bir futbol efsanesi vefat etti. Futbol tarihinin belki de en çok konuşulan futbolcusu Diego Maradona altmış yaşında hayatını kaybetti. Arjantin'in en sevdiği oğlu Maradona, yetenekli olduğu kadar tartışmalıydı. Ajanı ve arkadaşı Matías Morla'ya göre evde öldü. Kısa boylu futbol sihirbazı, beynindeki bir kan pıhtısını çıkarmak için yapılan bir operasyon geçirdi ve en son on bir Kasım'da Buenos Aires yakınlarındaki hastaneden taburcu edildi. otuz Ekim bin dokuz yüz altmışta Arjantin, Lanús'ta doğan Maradona'nın futbol kariyeri ciddi bir şekilde bin dokuz yüz yetmişlerin ortasında gençlik takımı Argentinos Juniors ile başladı. Oradan, ulusunun en tanınmış taraflarından biri olan Boca Juniors'a doğru ilerledi. Ve orada, o zamanlar dünya rekoru olan beş milyon sterlinlik bir ücret karşılığında bin dokuz yüz seksen ikide İspanyol devleri Barcelona'ya geçti. bin dokuz yüz seksen dörtte Maradona, altı dokuz milyon sterlinlik bir rekor ücret karşılığında Napoli tarafından transfer edildi. Ülkesi için, Maradona otuz dört gol attı. Formasında giydiği on numara, Maradona'nın düzenli olarak tüm zamanların en iyisi olarak eşleştirildiği Brezilyalı harika Pele ile olduğu gibi onunla eş anlamlı hale geldi. Aslında, iki bin birde FIFA, Maradona'yı Pele ile birlikte spor tarihinin en büyük idollerinden biri olarak seçti. Cesur, hızlı ve son derece öngörülemez olan Maradona, üst sahaya atlarken topu bir ayağından diğerine kolayca hokkabazlık eden bir saldırı ustasıydı. Düşük ağırlık merkeziyle sıyrılıp dokunduğunda, sayısız rakibini omuz silkti ve çoğu zaman en güçlü silahı olan yıkıcı bir sol ayağıyla gol attı. Maradona Napoli ile oynayan Salvatore Bagni, kafasında düşündüğü her şeyi ayaklarıyla gerçekleştirdi dedi. Maradona, Buenos Aires'in eteklerindeki fakir, cesur bir mahallede büyüyen sekiz çocuğun beşincisiydi ve burada birçok Arjantinliyi uluslararası yıldızlara taşıyan bir tür çamurlu futbol oynuyordu. Ama hiçbiri Maradona'nın ününe yaklaşmadı.